Herkese merhaba, ben Betül. Bir yılı daha geride bıraktık. Bugün yeni bir yıla başlangıç günümüz bir Ocak iki bin yirmi iki. Umarım çok güzel bir yıl olur. Önceki yılı aratmaz. Sevdiklerinizle beraber mutlu, güzel, sağlıklı, Covid'siz geçirdiğimiz bir güzel bir yıl olur. Kış geldi, Ocak ayına da girmiş bulunmaktayız. E dedim ne çekeyim? Kış bakımını çekeyim dedim. Kışın cilt bakımında dikkat etmemiz gerekenler nelerdir? Onları inceleyeceğiz. Kışın cilt bakımında en çok dikkat etmemiz gereken ilk ve en önemli şey cilt temizleme. Cilt temizlemek sadece yaz aylarına özel ve has bir durum değil. Kışın da cildimizi temizlememiz gerekiyor. Cildimizi temizlerken de temizleme jellerinden, köpüklerinden yardım alabiliriz. Nivea'nın var temizleme köpüğü. Bu da Doktor Klinik'in temizleme köpüğü. Bunlar köpük formda oluyor. Şu şekilde. Yüzünüzü ıslattıktan sonra bunu yüzünüze uyguluyorsunuz ve yüzünüzü yıkıyorsunuz. Evet, bunu uyguladım. Şimdi gidip yüzümü yıkayıp gelmem <laughs> gerekiyor. Kışın cildimiz ayrı bir bakım istiyor. Çünkü kışın soğuk oluyor, rüzgar oluyor, ayaz oluyor. Hava durumu değişikliği cildimize büyük ölçüde etki ediyor. Onun için cildimizi iyi bir şekilde nemlendirmemiz gerekiyor. İstediğiniz herhangi bir kremle veya aloe vera jelle yüzünüzü nemlendirebilirsiniz. Sadece yüzümüzü değil cildimizi de nemlendirmemiz gerekiyor, vücudumuzu. Onun için de bu şekilde vücut losyonları gerçekten çok güzel iş görüyor. Vücudumuzu nemlendirirken vücut yağlarından da yardım alabiliriz. Eğer çok kuru ciltliysek vücut yağları çok daha iyi etki edecektir. Nemlendirici maskelerle yüzümüzü nemlendirebiliriz. Böyle yüzümüzü soyan, soyulabilen maskelerden, yoran kil maskelerinden ziyade cildimizi nemlendiren bu tür, bu formdaki maskeler çok daha faydalı olacaktır. Sadece cildimiz değil, kış aylarında dudaklarımız da fazla kuruyabiliyor. Onun için dudak balmları dudaklarımızı nemlendirmede birebir. Ne kadar sıklıkla dudak kremleri uygularsak o kadar dudak kurumasını engellemiş olacağız. Eğer kuruduysa da daha çabuk iyileşmesini sağlamış olacağız. Eğer dudağınız kabuk kabuk olduysa ve o kremle de gidecek gibi değilse dudak peeling yapmıştık. Onu yukarıya bırakırım. Oradan o dudak peelingine ulaşabilirsiniz. Ellerimiz de özellikle daha fazla kuruyabiliyor. Onun için de el peelingi yapılabilir. El peelingi gerçekten elinizdeki ölü deriyi gideriyorken tripodum kırıldı. El peelingi elinizdeki ölü deriyi giderip elinizin ve tırnaklarınızın gerekli ihtiyaç duyduğu nemi karşılıyor. Onu da yukarıya bir yere veya açıklama kısmına bırakırım. Sadece yüzümüzü, vücudumuzu, ellerimizi değil, aynı zamanda göz altlarımızı da nemlendirmemiz gerekiyor. Çünkü kış aylarında kuruyan cilt kırışıklıkların oluşmasına sebebiyet veriyor. Nemsiz bir cilt kırışıklık oluşturacak bir cilt demektir. O yüzden Göz altlarını, göz kenarlarını nemlendirmek kırışıklığı önlemede birebir. Kış aylarında vücudumuza nasıl C vitamini alıyorsak meyvelerden, gıda takviyelerinden, cildimizin de C vitaminine ihtiyacı var. Bu şekilde C vitamini serumları var. Bu C vitamini serumları aynı C vitamini yediğimizdeki veren etki gibi bizim cildimizi güçlendiriyor. Yazın oluşan lekeleri kışın giderebiliriz. Onun için de leke kremleri kullanabiliriz. Bu cilt lekelerine, güneş lekelerine, yaşlılık lekelerine, bölgesel karartılara, renk düzensizliklerine ve sivilce lekelerine iyi geliyor. Böyle ucu ince bir şekilde akıyor ve az bir miktarda uygulamanız gerekiyor. Dairesel hareketlerle hafifçe bastırmadan cildinizde nerede leke varsa oralara uygulayabiliyorsunuz. Bir diğer konu ise güneş. Sanki güneşten cildimizi sadece yaz aylarında korumamız gerekiyormuş gibi bir algı var. Kesinlikle öyle değil. Cildimizi kışın da güneşten korumalıyız ve güneş kremi uygulamalıyız. Bu sadece yaz ayına has bir şey değil. Kışın da güneş var. O yüzden muhakkak güneş kremi kullanmalıyız. Bunlar benim favori güneş kremim. Bu uzun süredir kullandığım bir güneş kremi. Hiçbir şekilde sivilce yapmayan, gayet güneşten koruyan, leke oluşturmayan bir güneş kremi. Bu da meşhur Missha'nın pembe güneş kremi. Aydınlatan bir güneş kremi. Bu da gayet güzel. Doktor Kliniğin de güneş kremi var. O da çok güzel. Bu videoda kış cilt bakımımı sizlerle paylaştım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize güzel bakın.